Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Evet kardeşlerim, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ali İmran suresinin bugün yüz altmış dokuzuncu ayetten yüz yetmiş beşe kadar işleyeceğiz inşallah. Rabbim dersi dinleyip ve dinledikleriyle amel eden kullarından bizlere eylesin. Amin. Yekulu Rabbi Celle Celaluhu وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٍ بَلْ أَحْيَاءٌ عِنْدَ رَبِّهِمْ يُرْزَقُونَ. Ey Muhammed'im, ey Resulüm, sakın Allah yolunda ölenleri ölü demeyin, ölü sanmayın. Onlar Allah katında rızıklanıyorlar. Allah katında. Biliyorsunuz kardeşlerim, ölüm haktır. Ama ölüm ölümden farklıdır. Değil mi? Allah yolunda ölmek var, bir de boş yere ölmek var. Değil mi? Allah'ın emir ve yasakları riayet edildiği zaman ölmek var, bir de hiç beynamaz bir şekilde ölmek var, değil mi? Fark var. Ha o zaman bir kişi diyebilir mi? Madde bir, ben ölmeyeceğim. Hava alır. Bütün dünya parlamentosu toplansa, madde bir, ölüm kaldırılmıştır. Yok. Öleceksin. Ve Rabbinin huzuruna çıkacaksın. Kullu men aleyha fan ve yebqa vechu rabbike zul celali vel ikram. Zerreden kübraya, arştan semaya, doğudan batıya, kuzeyden güneye ne varsa, herhangi bir canlı varsa hepsi çerçöp olacak. Allah baki kalacak. Evet. وَلَا تَحْسَبَنَّ الَّذ۪ينَ قُتِلُوا ف۪ي سَب۪يلِ اللّٰهِ أَمْوَاتٍ. Bakınız. Yalnız bu Allah yolunda ölenlerin özellikleri nelerdir? Neden Allah burada ölü sanmayın diyor? Çünkü dünyada Allah yolunda öldüler. Onlara ayrı bir ikram var, ayrı bir özellik var. Bel ahya. Onlar diridirler. Nerede ya Rabbi? Allah katında, inde rabbihim. Dünyada değil. Bir şey değineceğim şimdi. Bakınız, çok önemli. Bunlar ahya Allah katında, dünyada değil. İnde rabbihim yurzakun. Allah katında orada rızıklanıyorlar. Bazıları bid'atçılar ayetleri çarpıtarak yanlış mana veriyorlar. Diyorlar ki bak Allah diyor ki Allah yolunda ölenler bunlar ölü değil. Ha o zaman Allah Resulü ölmemiştir. Çünkü Allah yolunda öldü. Akılla, izanla geliyor. Bak, bak, bak.
Ashab diyor, Allah dostları diyor. Bunlar ölmemiş diyor. Aramızdadır diyor. Bana biri dedi. Allah Resulü aramıza sohbete geliyor diyor. Maşallah, maşallah, maşallah. Subhanallah. Biri diyor ki Allah Allah dostlarının ruhları gezer diyor. Çünkü bunlar ölmemiş diyor. Biri diyor ki Kutup ve Gavs ölmediklerinden dolayı kainatı yönlendir, yönlendirendir Allah'ın izniyle diyor. Kainatta tasarruf sahibidir diyor. Allah, bu küfürdür ya. Bu küfürdür. Nereden nereye? Ya bunlar ahya tamam diri ama nerede? Allah katında Allah diyor. Siz ne yapıyorsunuz? İnde Rabbihim yurzakun. Nimetleniyorlar. Yetenaamune bis-simar ala şevati'il enhar. Biiznin minallahil azizil gaffar. Hâzâ mâ va'ade'r-Rahmanu ve sadakal murselûn. Allah katında orada altından ırmaklar akan cennetlerle nimetleniyorlar. Ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği Allah nimetler hazırlamış. Böyle. Orada. Allah katında orada. Dünyaya bir kere gelirsin ve biter. Dönmek yok. Yok şu döndü, bu döndü. Başka şahısların inancı gibi diyor. Sen ölürsen diyor, başka memlekette diyor, doğarsın. Bu küfürdür. Ahya'un inde rabbihim yurzakun, Allah katında. Nasıl Allahu alem bilmiyoruz. Bilmiyoruz. Buna dikkat etmek gerekiyor. Yani Allah Tebareke ve Teala bunlara özel ikram veriyor. Yerleri belli, cennet. Sırf Allah yolunda öldüklerinden dolayı. Özel ikram. Azap yok. Direkt. Ödhuluha biselam. Zâlike yevmul hulud. Orada ebedi bir şekilde kalacaksınız. Evet. Ferihîne bimâ âtâhumullah min fadli. Yüce Allah ihsanından, fazlından vermiş olduğu nimetlerden dolayı sevinirler orada. Sevinirler. Ve o nimetler dediğimiz gibi ne gözünün gördüğü, ne kulağın işittiği, ne de kimsenin aklına gelemeyeceği nimetler Allah hazırlamış. Ya ferihin. On, onlar Aleyhisselatü Vesselam'la beraberdirler ya. Nasıl sevmesinler ya? Nasıl? Sıddıklar, şehitler.
Ve yestebşirûne billezîne lem yelhakû bihim min halfihim. Hmm. Ardından gelenleri işte bu müjdeler vermek için. İşte orada أَلَّا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ. Orada onlara ne korku var, ne mahzun olacaklar, ne üzüntü olacak onlara. Hiç. İşte Allah Tebareke ve Teala onlara seslenecek. Razı oldunuz mu ey kullarım? Derler ki وَلِمَاذَا لَا نَرْضَى يَا رَبَّنَا وَلَقَدْ أَعْطَيْتَنَا مَا لَمْ تُعْطِي أَحَدًا مِنَ الْأَوَّلِينَ وَالْآخِرِينَ. Geçmişte ve gelecekte kimseye vermedin o nimetleri bize verdin ey Allah'ım. Neden razı olmayalım? İşte der ki burada el yevm la ushitu aleykum ebeda. Artık size burada üzüntü yoktur. Ey cennet ehli ebedi, ey cehennem ehli ebedi. Ve orada yekşuful hicab, perdeyi kaldırır ve cennet ehli Rablarına doya doya bakarlar. İşte ayette veledeyna mezid. İşte bu fazlalık, işte bu. Allah'ın cemalini görecekler orada. İşte bu tür şeyler dünyada kazanılır. Dünyada. Çünkü dünya mezra'atil ahire. Dünya ahiretin ekin tarlasıdır. Ne ekersen onu orada bulacaksın. Ya iki günlük dünya ahirete nasıl tercih edilir ya? İnnemel hayatü dünya lehun ve la'ib, Allah diyor. Dünya hayatı oyun ve eğlenceden ibarettir. Ha, yaş elli. Beyazladı. Yarın belimiz bükülecek. Görmemiz tük, ha, şu gözlüğü koymazsak harfleri göremiyoruz. Değil mi? Belimiz bükülecek. Görmemiz tükeniyor. Buna rağmen birçok Müslüman aldırış etmiyor. Düşünmüyor. Ondan dolayı فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ Allah diyor. Nereye gidiyorsunuz ya? Kendinize gelin. Dünyaya bir kere geldiniz, tekrar dönüş yok. La ilahe illallah. فَاَيْنَ تَذْهَبُونَ. Bu gidiş nereye? مَا لَكُمْ كَيْفَ تَحْكُمُونَ. Nasıl hüküm veriyorsunuz? La ilahe illallah. La ilahe illallah.
Evet. Tekrar yestebşirûne bi ni'metin minallah. Yüce Allah'ın vermiş olduğu nimetlerden dolayı müjdelerler onlar. Ya mesela dünyada biz bunu gaybi olarak inanıyoruz değil mi? İman ediyoruz. Gayb, amenna ve saddakna. Bu nimetler gaybi olarak iman ediyoruz. Ama burada işte min ilmil yakin, orada ila aynil yakin, orada gözüm, gözümüzle göreceğiz bu nimetleri. Bu önemli. Bunlar gaybi olan şeylerdir. Kimileri hocam gittin mi geldin mi? Böyle ha, gittin mi geldin mi diyor. Ben bir ara cennet cehennemi anlatıyorum bir cenazede. Adam geldi. Hocam diyor öyle bir anlatıyorsun ki sanki oraya gittin geldin. Müslüman oğlu Müslüman diyen genç. Ya dedim sen Müslüman mısın? İnanmıyor musun? Tabii hocam diyor. Ne demek ya ben Müslümanım. E ya diyor işte oraya gittik mi? Neden böyle oldu? Çünkü üniversitede ateist gençlerle oturdu, kalktı, bu hale geldi. Burada inanmazsan kabirde inandırırlar sana. Orada gösterirler. Aynen gittin mi geldin mi diyor. Öyle anlatıyorsun ki diyor. Nereye, neye dayanarak dedim. Ya iki saatten beri ayet hadis anlatıyoruz. La ilahe illallah. La ilahe illallah. İşte ve yestebşirûne bi ni'metin minallah. Allah Celle Celaluhu ihsanından vermiş olduğu bu nimetleri işte müjdelemek isterler. İşte ve fadlin bi ni'metin minallahi ve fadlin ve ennallaha la ve ennallaha la yudi'u ecrel muhsinin. Allah'ın ihsanından vermiş olduğu nimetleri müjdelemek isterler ve Allah Tebareke ve Teala kesinlikle sanma mühsinlerin iman edenler hakkıyla Allah teslim onların ecrini zayi etmeyecektir Rabbim Tebareke ve Teala. Evet. Bunları söyleyen, bunları söyleyen sıradan biri değil ha. Bizi yoktan var eden Allah'tır. Bu rapor müfettiş raporu değil. Yüce Allah'ın göndermiş olduğu haberlerdir, ayetlerdir, burhanlardır, delillerdir, müjdelerdir, emir ve yasaklardır. اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ مِنْ بَعْدِ مَا أَصَابَهُمُ الْقَرْحِ لِلَّذ۪ينَ أَحْسَنُوا مِنْهُمْ وَاتَّقُوا أَجْرٌ عَظ۪يمٌ. Bakınız, burada şunu anlatıyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Uhud Savaşı'ndan sonra hani mağlup oldular ya. Yani tepeye çıktılar, işte Halid İbn Velid döndü, yetmiş sahabe şehit etti. İşte Allah'ın Resulü aleyhissalatü vesselam Medine'ye geldikten sonra işte müşriklerden bazıları gelerek ya da münafıklardan dediler ki ordu, Kureyş büyük bir orduyla geliyor. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem orduyu toplayıp ve peşlerine düşmek istedi. Bazıları korktular, gelmediler. Çünkü büyük bir ordu Kureyş, bir de yaralı. Çoluk çocuklar Medine'de bırakmak istemediler. Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem isticabet eden bin beş yüz kişi, bin beş yüz kişi. Ve aleyhi assalatu vesselam bu bin beş yüz kişiyle onların peşine düştü. İşte burada اَلَّذ۪ينَ اسْتَجَابُوا لِلّٰهِ وَالرَّسُولِ Allah ve Resulüne icabet edenler var ya bunlar, var ya bunlar. Min ba'di ma asabahumul qarh. Musibet onlara dokunduktan sonra yaralı olmalarına rağmen, tamam mı? Yenilgiye uğramışlar. Çoğu yaralı. Buna rağmen bin beş yüz kişi ona isticabet etti. Yani demediler Musa dedikleri gibi git sen ve Rabbinle savaş, biz burada innena ka'idun. Demediler, hayır. Fedâke ebi ve ummi ya Resulullah dediler. Anam babam sana feda olsun ey Allah'ın Resulü. Ömer gibi, Osman gibi, diğerleri gibi, Ali gibi. Ve işte tabii ki onlar e, müşriklerden biri dedi ki işte e, onlar büyük bir ordu hazırladılar. İşte Allah ayette e, اَلَّذ۪ينَ قَالَ لَهُمُ النَّاسُ اِنَّ النَّاسَ قَدْ جَمَعُوا لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ. Ebu Sufyan birisini gönderdi, git onları korkut. De ki işte büyük bir orduyla Medine'ye geliyoruz. İşte geldi size Ebu Sufyan öyle bir ordu hazırladı ki, hazırladı ki korkun. Çünkü zaten yaralı. Harpten yeni çık bir gün sonra hemen ardından Ebu Sufyan Aleyhisselatü Vesselam'ı bitirmek istiyor. Diyor ki madem ki bunlar yaralı, biz de ikinci darbeyi vuralım, rahatlayalım. Bunlar yarın başımıza bela olacaklar diyor. Tabii ki burada ne oldu? Müminler fezadehum imana, imanları arttı. İşte bazen işte bak Amerika büyük bir orduyla geliyor. İsrail'in gücü, atomları var, şu var, bu var. Vallahi hakkıyla Allah'a tevekkül etmiş olsaydık, aynı sahabenin dedikleri gibi fezadehum imana, imanlarımız artar. Biz hakkıyla tevekkül etmemişiz. Öyle ya.
Ve kalu dediler ki hasbunallah ve ni'mel vekil. Bize Allah yeter. Allah yeter. Ni'mel mevla ve ni'mel nasir. Yegane yardımcı ve koruyan Allah'tır sadece. O korudu mu kimse zarar veremez. O zarar verdi mi kimse koruyamaz. Allah'tır. İşte peşlerine düşünce işte o müşriklerin kalbine Allah korku sardı. İşte Muhammed büyük bir orduyla saldırdı. Üzerine geldi deyince Ebu Sufyan orduyu alıp tekrar Mekke'ye döndü ve bu şekilde hezimete uğradılar. Çünkü bin kişi küsür idiler. Daha yani o Uhud'dan daha fazla bir kalabalıkla geldiler ama Müslümanlar zayıf, yaralı. Buna rağmen onlar hezimete uğradılar. Yani samimi <clears throat> olduğumuz zaman ve Allah'a hakkıyla tevekkül ettiğimiz zaman ebşiru bil hayr. Size müjdeyi veriyorum. Allah'ın yardımı gelir. Ama samimi olmazsak, İslam'ı yaşamazsak, yani hayatımızda İslam mı değil mi hakim olmadan sadece işte dilden la ilahe illallah Muhammed Resulullah, yaşantımız kafirlerin yaşantısı olursa öyle ya. Günümüzde Müslümanların çoğu şu an gerçekten üzülecek. Yani bunları söylemek lazım. Çoğu böyle değil mi? Kızlarımıza, hanımlarımıza baktığımız zaman bazıları hangisi Müslüman, hangisi Hristiyan belli etmiyorsun. Ama dediğin zaman cennete gitmek ister misin? Of! Yaşa, yaşa. İşte cennet dünyada kazanılır. Dünyada kazanılır. La ilahe illallah. Tıpkı mesela Allah'ın Resulü sallallahu aleyhi ve sellem Bedir'de iki yüz beş kişiydi. Allah ne yaptı? Yardım etti onlara. يَمُدُّهُمْ بِثَلَاثَةِ آلَافٍ مِنَ الْمَلَائِكَ. Üç bin melek, beş bin melek gönderdi. Ashab diyor ki yanımızda böyle beyaz, böyle beyaz e, sarıklı mücahitler vardı, savaşıyorlar. Biz onları tanımıyoruz diyor. Allah'ın Resulü Aleyhisselatü Vesselam'ın etrafını böyle sardılar. Melekler Bazıları yok efendim manevi değil, manevi değil. Geldiler. Birebir geldi ve savaştılar melekler. Allah gönderdi. Çünkü Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem dua etmişti. Ya Rabbi, yani bu ufak bir çarpışan mücahit şehit olacak olursa yani yeryüzünde sana kimse ibadet etmez ey Allah'ım, dua etmişti sallallahu aleyhi ve sellem. Ebu Bekir Sıddık radıyallahu anh Bedir'de, ey Allah Resulü, Allah sana mutlaka yardım gönderecektir. Seni işitiyor ya Resulallah. Fazla üzülme ya Resulallah. Teselli ediyordu Ebu Bekir radıyallahu anh. Bir müddet sonra baktı. Şöyle, ey Ebu Bekir müjdeler olsun. İşte Cibril filan tepenin üzerine silahlanmış emir bekliyor diye Allah melekleri gönderdi. Sadık olursanız Allah gönderir. Ama tersi ise çekersiniz. İşte ne oldu? فَانْقَلَبُوا بِنِعْمَةٍ مِنَ اللّٰهِ وَفَضْلٍ لَمْ يَمْسَسْهُمْ سُوءٌ. Müminler Allah'ın nimeti ve lütfu sayesinde kendilerine hiçbir zarar dokunmadan döndüler. Onlar kaçtılar. Hani ordu? Ha? قَدْ جَمَعُوا النَّاسُ لَكُمْ فَخْشَوْهُمْ. Büyük bir ordu geldiler üzerinize. Korkunuz. Ne oldu? Hasbunallah ve ni'mel vekil dediler. Allah bize yeter. Yardımcı sadece Allah bize yeter dediler. Ve üzerine gidince Allah onların kalplerine korku sarıp verip ve defolup gittiler müşrikler. İman, iman. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللّٰهِ. Bu giden sahabeler Aleyhisselatü Vesselam'ı terk etmeyen bin beş yüz sahabe sırf Allah'ın rızasını kazanmak için gittiler. وَاتَّبَعُوا رِضْوَانَ اللّٰهِ. Sırf Allah bizden razı olsun, bir şey istemiyoruz. Gittiler. Vallahu zû fadlin azîm. Allah sınırsız lütuf sahibidir buyuruyor Tebareke ve Teala. İnnemâ zâlikumu'ş şeytanu yuhavvifu evliyâeh. Diyor ki şüphesiz andolsun şeytan kendi dostlarından korkmanızı ister. Yahut da dostlarını, dostlarını ile sizi korkutmayı ister. Aynı şey. Şeytan dostlarından korkmanızı ister. Yahut da düşmanlarıyla, dostlarıyla sizi korkutmaya çalışıyor. Yuhavvif evliya.
İşte bu tefsirde diyor ki hani müşriklerden veyahut da münafıklardan biri geldi. İşte Kureyş büyük bir orduyla size gelince dedi ya işte ne dediler sahabe? Hasbunallahu ve ni'mel vekil. Bizim yegane dostumuz Allah'tır. Bizi, e, bizi o koruyacak. İşte bu kişi kim? Nuaym. Bu adam şeytandır. Çünkü hem insanlardan hem cinlerden şeytanlar var. Şeytan el ins vel cin. Tefsirde böyle zikrediyor. Bu adam şeytandır. İşte e, git onları korkut. Ebu, Ebu Sufyan orada dedi ve işte gelip işte bu şekilde Kureyş size bir ordu gönderdi. Korkutmak amacıyla onları söyledi. İşte Allah diyor ki فَلَا تَخَافُوهُمْ. Ey müminler, onlardan korkmayın. وَخَافُونِي. Benden korkun. İn kuntum mu'minin. Şayet mümin iseniz. Demek ki müminler sadece ve sadece Allah'tan korkarlar. Hakkıyla Allah'a tevekkül edenler. Kema emarahum rabbuhum ve ahbarahum nebiyyuhum sallallahu aleyhi ve sellem izinde gidenler sadece Allah'tan korkarlar. Şu an kafirler neden müminlerden korkmuyorlar? Çünkü biz sadık değiliz dinimizde. Değil mi? Ne zaman hakkıyla Allah'a tevekkül edersek, dinimizi yaşarsak o zaman ebşiru bil hayr, müjde size gelecektir Allah tarafından. Çünkü inna Allah la yugayyiru ma bi kavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Allah bir kavmi değiştirmez, onlar kendilerini değiştirmedikleri müddetçe. Yahu kardeşler ben anlamıyorum vallahi azim. Ben Müslümanım diyor, adam Allah'a seviyor. Nasıl bir Müslümanlık ya? Nasıl bir Müslümanlık ya? Bir de ben Müslümanım. Euzu billah, euzu billah. Euzu billah. La ilahe illallah. Ve la yahzunke ellezine yusari'un fil kufr. Ey Resulüm, küfürde birbirleriyle yarışıp duran kimseler, onlardan dolayı üzülme ya Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. Ve la yahzunkellezine yusari'une fil küfr. Küfürde birbirleri yarışanlar, bunlar seni üzmesinler, mahzun etmesinler. Yani sen tebliğini yap. Yani senden kabul etmeyebilirler. Yani senin görevin hatırlatmak, görevini yap. Öz amcası Ebu Leheb arkadan innehu sabiyyun kâzib la tusaddikuhu diyor. Yalancı bir evlat, buna inanmayın diyor. Ebu Talip inanmadı. Öz amcaları onu kovdular oradan. Fela yahzunke. Bunlar seni üzmesin. Senin görevin yani uyarmak, hatırlatmak. Sen onların başına leste aleyhim bir musaytir. Zorlayıcı biri değilsin. Görevin hatırlatmak. Tamam mı? Yani ona yalancı dediler. E, efendime söyleyeyim sihirbaz dediler. Kibirlerinden dolayı. İnnehum kânû izâ qîle lehum la ilahe illallah. Ne oldu? Yestekbirûn. Tek ilaha gelin, ondan başkasına ibadet etmeyin dediği zaman kibirleniyorlardı onlar. Nasıl? Yani bu üç yüz altmış beş putumuzu terk edip senin tek Rabbına mı kulluk edeceğiz ya Muhammed? Ente mecnun, ente kahin diyorlar. Deli misin? Kahin misin? Müneccim misin? Nasıl? Kibirlerden dolayı. İnnehum len yadurrullaha şey'a. Bu şekilde onların küfürde ısrar etmeleri kesinlikle Allah'ın dinine hiçbir şekilde zarar veremezler. Veremezler. Ne yaparlarsa yapsınlar. Yuridullahu alla yec'ale lehum hazzan fil ahire. Allah onlara ahirette hiçbir pay almamalarını murad eder. Dünyada vermiş nimetler. İstifade edin bakalım. İstediğinizi yapın bakalım. Ama ahirette kesinlikle hazları yoktur. Nasıl ki kafirler dünyayı Müslümanları zindan ettiler, Müslümanlar da kafirleri ahireti zindan ettiler. Ahiret önemli değil mi? Orası önemli. Dünyada aç kal, susuz kal, kanlar içerisinde kal, bunlar unutulur. Ama ahiret ebedi kalacak. Sen aptal mısın ya? İki günlük dünyayı ahirete değiştiriyorsun. İnnemel hayâted dünya lehvun ve le'ab Allah diyor. Oyun ve eğlenceden ibarettir ya. Gelişin sana sorulmadığı gibi gidişin de sorulmayacak. Gideceksin. Ve orada mahşerde hesaba çekileceksin. Mahşerde giderken vakifuhum Allah diyecek. Durdurun bakalım şunlar. Nereye gidiyorlar?
İnnehum mes'ulun. Sorguya çekilecekler. Tıpkı trafik polisi, ehliyet, ruhsat, taşıt pulu, gel bakalım ödemiş misin, ödememiş misin? Orada da Allah soracak. Vakifuhum, gel bakalım. Gel bakalım dünyada neler yaptın. Ya. La ilahe illallah. Ve lehum azabun azim. Onlara alçaltıcı, zillet verici bir azap Allah onlara tattıracaktır. Cehennemde yatmazlar, uyumazlar. Yorganları, elbiseleri ateştendir. Ve tagşâ vucuhahum nâr. Yüzleri böyle ateş kaplayacaktır. Hum fiha kalihun. Yani kalihun, bismillah, şu et böyle geriye gidecek, dişler böyle, kemikler e, fırlayacak böyle. Kalihun. Bu, bu şekilde azap edilecekler onlar. Azap görecekler. Duralım. Yarım saat oldu. Geçirmeyelim yarım saatimizi. Ee, yarın da inşallah İnnellezîne işteravul küfre bil imani. İmana karşı küfrü satın alanlar. Küfür bedava değil ha, parayla. Subhanallah. Yarın inşallah bu ayeti alıp ve kaldığımız yerden devam ederiz. Hâzâ vallahu a'lem. Ve sallallahu ala nebiyyina Muhammed ve ala alihi ve ashabi ecma'in. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu.